Çok teşekkürler Mehmet Kaya'ya. Bu arada işte karda, kışta e, emekçi arkadaşlarımız, gazeteci arkadaşlarımız çalışıyor dedim. Fikret Yazıcı e, yine gazeteden Düzce Ticaret Borsası'ndan karlı bir Düzce e, sabahından elinde bugünün gazetesiyle, e, bugünün manşeti, maliye ekipleri kasaya oturdu manşetiyle bize bir fotoğraf göndermiş.
Evet. Evet.
Fikret Bey'e de buradan
Evet, bana da gönderdi. Kolay gelsin. Hakikaten emekçilerimiz, basın emekçilerimiz biliyorsun e, kar yağsa da çalışacaksın.
sahada.
Değil mi? Fırtına olsa da çalışacaksın. Afet olsa da çalışacaksın. Özellikle onlar zaman daha çok çalışıyorsun.
Evet.
Deprem zamanında hatırlıyorum. Yani bütün o depremde seferber olan meslektaşlarımıza, savaş zamanlarında, işte bu zamanlarda zaten halkın haberler, haber alma ihtiyacını karşılamak için yollardasın.
Hı hı.
Zaten her şey yolundaysın, sana ihtiyaç yok. Hani derler ya, the, the good news is bad news. Kötü haber iyi haberdir.
Hı hı.
Kötü haber vermek istemiyoruz ama e, hep iyi haberle de olmaz. E, kötü haberle de kötü şartlar içerisinde işte Fikret oralarda dolaşıyor. Sadece o dolaşmıyor. Şimdi büyük ihtimalle ekranlarda e, işte okul haberi, yol haberi, trafik haberi yapan emekçilerimiz, arkadaşlarımız da dolaşıyorlar. Allah kolaylık versin onlara da.
Evet. E, Profesör Doktor Evren Bolgun bu sabah bizimle. Günaydın e, Evren, hoş geldin.
Günay- Günaydın, günaydın Barış, günaydın Şeref.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. E, istersen abi bugünkü enflasyon raporuyla başlayalım. yirmi bir olan enflasyon tahminini Merkez Bankası değiştirir mi? E, bugün Alaaddin Aktaş'ın yazısı da var. Değiştirmez diyor. yüzde yirmi bir tutmaz ama bu oran şimdiden de değiştirmez. Merkez Bankası bir, bence bir şey yapsın ya. Yani bir ezberleri bozsun. Az önce ezberleri bozmaktan bahsettik ya. Madem tutmayacağı neredeyse piyasanın emin olduğu bir tahmini değiştirsin.
Hatta söz, söz, sev, sevgili hocaya vermeden önce sözü kendisinin dahi inanmadığı.
Hocam
Yani
kendisine inanmadığını nereden
ala, şey, bir anket yapalım diyor bu şeyde Merkez Bankası çalışanları ve yöneticileri. Siz buna inanıyor musunuz? Ya inanmıyor, tutar mı diye.
tutar mı?
Onlar da inanmadığı ortada ki e, eğer şimdi sadece Ocak, hatta Şubat'ta da bir yüzde üç ilave edersek geriye kalan on ay boyunca, Şubat'ta dahil şey on ay boyunca Mart'tan sonra yüzde bir nokta bir ya da bir nokta yok, hayır hayır şimdi o Şubat'ı saymadan yapıyor onu.
Mart'tan sonra bir nokta dört aylık. Öyle mi? bir nokta üç, özür dilerim.
Yani diyelim bir nokta üç ama onu, eğer de üç kabul edersek üç kabul edersek buradan sonra bir nokta bir aylık olacak mı?
Evet. Şubat'ı saymadan yapmış. Evet.
Olmayacak. Şimdi o açıdan baktım.
Olur belki.
Tamam. İşte bunları biz sevgili hocam bize anlatsın.
Ama nasıl olur? <laughs> Evet, buyurun.
Enflasyon düşecek ama galiba bunun iki kişinin haberi olmayacak. Bir Türk halkının, ikisi de enflasyon canavarının. Ne dersiniz?
Ee, vallahi Şeref Bey çok güzel özet, özetliyor. Yani şimdi şöyle, <laughs> şimdi
Şeref abiyle yayın yapmak çok tehlikeli herhalde.
Estağfurullah canım, ne tehlikesi.
<laughs> Estağfurullah.
Ya konu sıkıcı, biraz rahatlatalım sevgili kardeşim.
Evet.
Şimdi konu sıkıcı hakikaten. Yani, enf- ya iktisat zaten e, şey Hayek demiş değil mi? İktisat e, insan yapımı değildir ama içinde iktisat insan vardır. E, do- şimdi şöyle bir şey. E, Merkez Bankası geçen sene de aslında aynı yöntemi izledi hatırlarsanız. Yani e, iktisatçılar, araştırmacı, gazeteciler hepimiz e, o tarihte de Cevdet Hoca'nın e, yaptığı açıklamanın içerisinde satır aralarında, yani soru cevap kısımlarında az önceki sorduğunuz sorunun cevabı da yatıyordu. Yani e, enflasyon hedefini tutmayacağını o tarihte de söylemiştik. Geçen sene bu tarih, yani e, ilk çeyrek sonunda E, ve şeye sadık kaldı. E, tutmadı. E, şimdi e, yüzde yirmi biri ve aslında yirmi altıya doğru kendini e, bence e, endeksliyor söylemlerin içerisinde, satır aralarında. Ee, ona onu değiştirmeyeceğini düşünüyorum ben de. Yani açıkçası Alaaddin e, Aktaş'ın yazısını henüz okumadım ama e, büyük ihtimalle değiştirmeyecek. E, fakat de, çünkü değiştirmesinin de eksi e, şeyleri var. Yani kendince e, düşünüyorum. Yani Merkez Bankası mantığıyla e, beklenti algı yönetimi ya da işte e, izlediği politikaları e, geriye dönük aslında açtığınızda e, tutan hedef yok. E, iki bin dokuz ve on yıllarındaki e, küresel resesyon yılları hariç e, Merkez Bankası'nın hani uzun vadeli enflasyon hedefini hiç konuşmuyorum da e, genel olarak açıkladığı hedefleri o kısa vadede. Dolayısıyla yani şimdi biz nereye gidiyoruz? E, Şeref Bey'in dediği gibi hani onu özetleyeyim. Yani şöyle bir şey. Merkez Bankası'nın aslında geçen son çeyrekteki enflasyon raporunda e, bu yüzde beşlik e, enflasyon Ocak beklentisi vardı e, aslında. Yani Şubat'ta da yüksek gelecek. E, Ocak ayının etkisi yansıyacak. E, büyük ihtimalle yüzde üç civarında bir e, şey gelecektir. Yani üç nokta üç olabilir, e, işte üç nokta iki olabilir ama yani yüzde üçün üstü, e, dördün altında e, bir enflasyonla karşı karşıya gel- kalacağız Şubat'ta. E, şimdi Mart'tan sonrasında aslında yani e, enflasyonda yine yüzde kırkın altına doğru iniş görüntüsü var. Yaz aylarında e, otuz beşler civarında ama yıl sonu için e, yani otuz altı, otuz yedi, otuz dört gibi konuşuyorum, otuz beş civarı dediğim yaz aylarını. Ama yıl sonu e, büyük ihtimalle ben hani e, geçen yayınlarda da söylemiştim. Benim yıl sonu beklentim geçtiğimiz yıl sonunda, yani Aralık'ta konuşurken e, yüzde otuz gibi e, almıştım. E, seriye baktığımda. E, şimdi o biraz daha yukarı hareketlenebilecek gibi gözüküyor. Yani en azından bir iki puan kadar. E, otuz iki, otuz iki, otuz üç gibi bir yer, otuz iki gibi diyeyim hadi. E, yani o, o beklenti aslında e, piyasada ne kadar henüz fiyatlandı onu Nuri söyleyecektir büyük ihtimalle ama e, yani yirmi yedi yirmi sekizler vardı beklenti konusunda. E, yabancı raporları olsun, yurt içindeki araştırma yayınlarındaki raporlarda iki bin yirmi beş yıl sonu için yüzde yirmi yediler, yirmi sekizler falan. E, yani otuzun altı mümkün olmadığı bence Ocak ayı enflasyonu ve Şubat'ı da gördükten sonra tescillenmiş olacak. Aylık bir nokta bir olur mu? Olamaz. Yani şu anki e, trend enflasyon ataletine baktığınızda e, hem o, olamaz.
Yani hizmet hizmet tarafı abi al, almış başını gidiyor. Aylık on falan mı geldi Ocak'ta?
Evet.
Hizmet?
Yani maalesef hizmet enflasyonu aynen dediğin
Şaka.
Hizmet enflasyonu.
gibi yani çok çok yüksek.
Vallahi ya ben şeyi yazdım. Evren abi özür dilerim.
Korkunç bir şey.
Ya Türkiye'de dedim ki en kolay ve hızlı zam yapan iki yer dedim.
Estağfurullah.
Çok güzel. Ben gördüm o başlığını. Tweet'te paylaştın değil mi onu sen?
Twitter'da paylaştım Şeref abi.
Evet.
Şu, şu ana kadar altı yüz kırk bin görüntülenme aldı.
Dama... Evet.
Ve müthiş yorum yağdı.
Nedir onlar? Söyle bakayım.
Ben şöyle yazdım kendi gözlemim. Birincisi oto yıkama.
İkincisi.
İkincisi damacana su.
Dama. Şey, oto yıkamayı bilmiyorum.
<laughs> Abi müthiş.
Arabamı iki yıldır yıkamıyorum da.
<laughs> Ama yaşıyorum diyorsun.
Ama damacanayı biliyorum. Ya yaşıyorum. On, o, ha berber.
Üç, üçüncüsü berberler diye geldi. Otopark dedi.
Eyvah, sa- saç tıraşım da geldi.
Evet, erteliyorsun.
Ha, e, erteliyorum.
Damacana suyu yaşıyorsun ama.
Yaşıyorum çünkü şu var, o damacana dediğin şeyi hiç unutmuyorum. Üç sene önce e, her e, şeyde üçer tane alıyorum. Üç tane büyük alıyorum. İki hafta gitsin diye.
He.
Toplamına e, üçüne on sekiz lira verirken geçen aldım üç yüz altmış lira verdim.
Of.
Yani otuz, üç yüz altmış lira, yani yüz yirmi lira. altı liradan yüz yirmi liraya çıktı. Şimdi bunun bir şey yok. Üstelik bunu Vahap Munyar yazmıştı. İçinin değeri ne kadar biliyor musunuz sevgili hocam? bir lira.
Evet.
D o zaman.
Bir liraydı. Şimdi olsun üç lira, beş lira.
Ya on lira olsun hocam ya.
on lira olsun ama üç, yani yüz yirmi lira içerisinde kaldı ki gerisi mazot. Zaten o suyu içince o fiyatlarla mazot tadını da almıyor değilsin yani, değil mi?
Kafa yapıyor diyorsun.
Şimdi şimdi bir
Evet, kafa yapıyor. <laughs>
<laughs> Evet.
Ş- Ş- Şeref Bey'e ufak bir katkıda bulunayım. Bu arada e, komşuyuz. Aynı sitede oturuyoruz şeyde e, e, Şeref e, Bey'le. E, arabayı yıkatmama konusunda e, Şöyle bir fikir vereyim size. Aynı sitede olduğumuzdan dolayı ben de sizin gibi e, geçen sene aşağı yukarı ama iki yıl değil yani o kadar duramadım. E, bir beş altı ay yıkatmadım. Yani geçen yaz zaten e, bir kere yıkatmıştım yaz başı.
Allah.
Sonra e, yazın kirlenmiyor diye sonbahar hiç geçip e, kışın e, yıkatmayınca başıma ne geldi onu söyleyeyim. Sunroof dolayısıyla kanalları tıkanmış, arabanın içine su girmiş aşırı yağışta.
Oh. Oh, oh.
Ha,
Yani e, şey şey e, ağaçlardan düşen polenler ve işte diğer e, çam e,
Dikkat etmek lazım.
tabii.
ağaçların e, şeyleri artıkları kozalık kozaların artıkları tıkamış. E, e, astarı yüzünden pahalıya geldi. Hayır, hiç yaşamadım yani elli küsur yıllık yaşamımda. Neyse neticede şey e, şunu diyeceğim. E, çok doğru tespit ya şey e, Barış, hakikaten o tweetini hatırlayamadım ama bakacağım. Oto yıkama ve damacana su benim de kır- <laughs> kırmızı çizgim gibi diyebilirim yani. Çünkü ee, sürekli tüketiyoruz tabii ki şeyi.
Evet.
Yani oto yıkama değil de onu işte kesmiştim Ee, ama gene ayda bire döndüm. Ee, damacana su ise e, ocakta nasıl olduysa henüz gelmedi. Soruyorum her seferinde. E, çünkü e, marka vermeyeyim ama benim bildiği markalardan o yaygın olandan e, yüz elli liraydı en son.
Gelir gelir.
E, yani diyorlar ki enflasyon yükseliyor. Kardeşim yükseliyor da bir anda yüzde otuz yapıyor. üç ay sonra bir yüzde otuz daha yapıyor. Böyle gidiyor. E, o yüzden tabii hizmet tarafında büyük ahlaksızlık var bence. Müthiş bir ahlaksızlık var. E, yani denetim konusuna girmek istemiyorum. Onun zaten devletin ne kadar yaptığını biliyoruz hepimiz ne şekilde. E, ama e, yani hizmet tarafını kırmak zaman alacak gibi gözüküyor. Bu görüntüyle de kırılabilir mi? Çünkü orada
E, sence neden neden kırılamıyor? Mesela e, bugün e, Burak Hoca'ya da selamlarımızı gönderelim. Burak Arzova yazmış abi. Onu da bir açmak istiyorum izninle. Bugün diyor ki ya sen kamu olarak zam mı yapıyorsun diyor kamu tarafı. Ondan sonra e, bu enflasyon e, kolay kolay düşmez tabii diyor hocam, Burak hocam. Yani onu yazmış. E, şimdi biz yeniden değerleme oranı yönetilen yönlendirilen de kırk üç doksan üçü yaptık mı? Yaptık. Bir, bir tek akaryakıtın içerisindeki vergi oranı ile ilgili daha beklenen enflasyona göre düzenleme yapıldı ama diğer bütün kalemlerde kırk üç doksan üçte devam etti kamu tarafı. E, köprü otoyolu burada çok konuştuk. Gelen zammı bırak hani yüzdeyle yıllık yıllığa vurduğunda çok daha yüksek oranlar gelmiş bulunuyor. O da diyor ki hoca enflasyonla mücadelede samimi miyiz diyor. E, ka- kamunun yönetilen ve yönlendirilen kalemlere uyguladığı fiyat artışlarının enflasyon hedefiyle ilgisi olmadığını iki bin yirmi dördün sonundaki zamlardan gördük demiş. Ya burada hizmetçiler diyelim, hizmet enflasyonunu yaratanlar, bizim biraz da böyle espriyle dile getirdiğimiz işte damacanası, Hizmet sektörü, eğitimi, sağlığı, berberi artık neyse. Bunlar da biraz kamunun bu yönetilen kamudan mı şey buluyorlar, cesaret buluyorlar da çat çat yapıyorlar diye sormak lazım.
Şimdi Evren, Evren Bey'e Evren Bey'e sözü bırakmadan önce ben de şunu söyleyeyim.
Yani
Ben buna ad bile koydum.
Kam, evet, müthiş bir ad.
Kamuflasyon.
Müthiş inovatif bir ad.
Ka- yani enflasyonu düşürmek için kamunun yaptığı zamlara kamuflasyon, TÜİK'in de kamufle etmesiyle beraber bir tezgah var.
Kamuflasyon.
Bugün de merak ediyorum sevgili hocama lafı bırakmadan önce.
Hmm.
Bugün ondan on ikiye kadar sürecek dört saatlik boyunca enflasyon sunumunda, on buçuktan on ikiye kadar sunumda acaba bu süre içerisinde e, tutmayacak olan hedefi tartışırken e, mesela siz olsaydınız ne sorardınız Merkez Bankası Başkanı'na?
on buçuktan on ikiye diyelim. Bir buçuk saat, evet.
Enflasyonun yirmi birde olmayacağını bildiğimiz halde enflasyonu düşürmek için hangi tedbirleri almamız gerektiği konusunda mı konuşacağız? Yoksa insanlar zaten elli altmış beklediği bir kesim dururken tutmayacak hedefte bizi niye oyalıyorsunuz? Açıkçası bu kamuflasyon varken ben enflasyonun düşeceğine inanmıyorum.
Hı hı.
Ne dersiniz?
Ya sorulacak bir güzel soru var aslında. E, o şu, e, yani soruyu ben hani e, yine alıntılayayım. Hani ismini de o yüzden verebilirim. Sosyal medyada yayınladığı için geçen haftaydı. E, eski TÜİK Başkanı şey e, Birol Aydemir. E, Birol e, şey yazdı Twitter'da, güzel de araştırmış onu. E, K D V <clears throat> tahakkuklarıyla e, TÜFE üzerindeki geriye dönük endeksleme yapmış. E, aradaki fark iki bin yirmi iki e, ortasında açılmaya başlıyor. Çok çok enteresan değil mi tarih olarak? Tam da TÜİK'in e, yaptığı operasyonların e, içerisinde olduğu tarih. iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçün e, neticesinde iki bin yirmi dörde geldiğimizde, yani Aralık sonu, e, TÜİK'in TÜFE'siyle K D V e, tahsilatlarının endekslendiği e, şey değer arasındaki fark yüzde yüz beş. yüzde yüz beş. Yani e, aşağı yukarı iki yıllık e, toplamda enflasyonda yüzde yüzlük bir e, sapma var. E, şimdi e, neden düşmez e, hizmet enflasyonu? İki sebepten. Birincisini söylediğiniz sebep, e, yani kamu tarafındaki e, yönlendirme, yönetme ya da e, işte program deniliyor ama program ben olduğunu çok fazla e, düşünmüyorum. E, ekonomik programı eski programlarla karşılaştırdığımızda bir fark olduğunu görmüyorum. E, son yıllardakiyle kastediyorum. Yani benim için ekonomik program iki bin yirmi birdeki, iki bin birdeki programdı aslında Kemal Derviş'in yaptığı tam anlamıyla e, ortodoks bir programdı. E, hem maliye hem para politikası hem e, beklenti yönetimi, her şeyi kapsayan dış yardım vesaire. E, yapısal reform en önemlisi. Dolayısıyla bunların çoğu yok zaten bu programın içinde. Şimdi e, şöyle bir şey var. E, gelir dağılımı adaletsizliğinin ben etkili olduğunu düşünüyorum bu hizmet tarafındaki enflasyonda büyük ölçüde. Çünkü e, toplumun e, yaklaşık yani yüzde ilk yüzde yirmisi ki bu aşağı yukarı on yedi on sekiz milyon kişi ediyor.
E, Türkiye gayri safi milli hasılasının yarısını paylaşıyor. E, yani bugün için bir trilyon işte yüz elli iki yüz milyar dolar desek aşağı yukarı e, altı yüz milyar e, dolara yakın e, şeyi e, gayri safi milli hasılanın yarısını e, on sekiz milyon paylaşıyor. Tabii yani bu talep tarafını ben biraz e, sıcak tutmaya devam ettiğini düşünüyorum hizmet için e, büyük ölçüde. Büyük şehirler tabii ki başta e, biz de yani orayı gözlemliyoruz büyük ölçüde. E, bu etki var ama şey de var söylediğiniz. Kamu tarafının e, yaratmış olduğu yani e, bir e, yolun sürekli, yani biz sürekli aslında enflasyonla mücadele ediyoruz diyoruz. Ondan sonra enflasyon hedefinin iki katı, hatta iki katından da fazla e, zamlarla karşı karşıya kalıyoruz. E, tabii bu ister istemez e, iddia edilen programın da e, inandırıcılığını bence ortadan kaldırıyor. O yüzden e, yani bu tür soruları sormak lazım şeye. E, ama hani akreditasyona giriyor biliyorsunuz oraya katılmak. E, Merkez Bankası izniyle e, katılınıyor. Onayıyla daha doğrusu. E, bakalım göreceğiz, hep birlikte izleyeceğiz.
Peki. Ee, Evren abi biraz da şöyle yurt dışına bir bakalım dilersen. Ee, Trump politikaları ve bunun etkileri konusunda e, ciddi bir aslında rüzgar esiyor yurt dışında olumsuz yönde. Ee, bize etkisi konusunda ne dersin? Türkiye etkisi konusunda en hani az etkilenecek ülkelerden biri Türkiye. Ee, hatta işte buradan acaba karlı çıkabilir miyiz değerlendirmeleri de var. Sen nasıl görüyorsun? Ee, yoksa dolaylı olarak işte doların güçlenmesi, Fed'in faiz artış indirimlerini ötelemesi gibi bu yollarla bizi de olumsuz etkiler mi?
Yani şimdi şöyle böyle işte bir e, Trump hızlı girdi. E, yani hem imzaladığı kararnamelerle aslında bir önceki başkanlık dönemine göre daha hazırlıklı ve e, şey gö- e, böyle e, iddialı e, gittiğini görüyoruz. Tabii bu bütün dört yılana kadar yayılacak onu bilemiyoruz ama hani geçen şu e, yirmi Ocak'tan itibaren e, geçen iki haftaya baktığımızda hızlı bir hareket var. Şimdi e, yani bir kere hani dünya ticaretinde korumacılık e, eğilimlerini tekrar e, arttırıyor olmak e, hem Çin'in Dünya Ticaret Örgütü'ne girdiği, ondan öncesindeki işte e, dünya siyasi sistemindeki e, kırılma, yani Sovyet Sosyalist Cumhuriyet Birliği'ni kastediyorum bin dokuz yüz doksan bir. Akabindeki e, Dünya Ticaret Örgütü'ne Çin katılımı, e, küreselleşme eğilimlerinin ve globalleşme e, trendlerinin artışı e, büyük hızla iki bin e, yılından sonrasında teknolojiyle birlikte e, oluşmuştu. Şimdi Trump bunlara e, açıkçası çomak sokuyor e, gözüküyor. E, amacı da e, Amerika'nın aslında dış ticaretini aşağı çekecek. İşte e, herkesin bildiği gibi yani bir trilyon dolar civarında bir yıllık dış ticaret açığı var Amerika'nın. E, dış ticaret açığı verdiği tüm ülkelere e, gümrük vergisi e, getirmek e, şeyinde, hevesinde, eğiliminde. E, şimdi tabii bu hani e, ne kadar başarılı olacak? E, bazı yerlerde soru işaretleri var. Yani burada e, <clears throat> büyük ölçüde hani Kanada Meksika'ya getirdiği rakamlar az bir şey değil aslında, yüzde yirmi beş. E, ve buradan e, Meksika en derinden etkilenecek olan ülke olduğunu söylemek mümkün. Hani Kanada biraz daha petrol, gaz satıyor ama e, orada e, Amerika'nın da eli şey, işte kereste vesaire, hani odun e, türevleri var. Ama e, mesela Avrupa Birliği'ne nasıl bir e, paket açıklayacak? Yani Türkiye'yi etkileyecek e, paket aslında Avrupa Birliği üzerinden e, sekecek olan e, durum olacaktır. E, bir kere demir çelik ve alüminyum tarafında iki bin on sekiz on dokuzdaki dönemde e, Türkiye bir sıkıntı yaşadı. E, çok büyük şirketlerden e, bazılarının orada e, hem e, işte şey e, üretim ya da dağıtım ya da işte satış tarafında şirketleşmeye gittiklerini e, gördük e, vergiden kaçınmak için. E, şimdi tabii e, daha sonrasında hani oranlar arttırılmadı ama şimdi yine benzer, e, çünkü Türkiye'nin Amerika ile dış ticareti e, aslında hep söylendiği gibi öyle başkanlar düzeyinde yüz milyar dolarlara falan ulaşmadı. E, son rakama bakmadım ama e, o hedefler e, epey ufukta kaldı E, ve sıkıntılı olduğumuz dönem.
kırk civarında diye hatırlıyorum.
Efendim?
Şu an kırk civarında diye hatırlıyorum.
Evet, yani e, biraz yükselmiş. Ben daha aşağıdaydı bıraktığımda. E, en son rakam hatırladığımda otuz civarı bir şeyde, kırklara çıkmış olabilir. Haklısın. Dolayısıyla <clears throat> yani burada e, ama Türkiye'nin hani e, Amerika açısından e, dediğim gibi hani temel e, şeyleri e, sanayi tarafında e, özellikle e, sıkıntılı yaşayabileceği noktalar var. Hani o oranlar geçtiğimiz dönemki başkanlık döneminden yukarı çıkacak olursa e, şeyi var. Fakat şöyle bir sıkıntı da var yani Amerika açısından. Yani Amerika'nın koyduğu, koyacağı ve koyduğu ve koymakta olduğu ileriye yönelik vergilerin, e, tarifelerin, yaptırımların karşısında e, işte Çin kendine göre tabii ki önlemleri alacağını açıklıyor. E, ama biraz daha Çin henüz şu anda bekle gör politikası gibi e, bir eğilimde. Yani Amerika kadar böyle e, ateşli bir e, şey gitmiyor, şu anki rakamlar onu gösteriyor.
Agresif gitmiyor.
Söylemler ve rakamlar. Yani biraz daha gardını alıp şeyi, rakibini tam e, tartıp görme eğilimde bence. E, ama şeyler hasar görecek. Yani o e, Amerika kıtasındaki kuzey ve güneyindeki komşu ülkeler hakikaten sıkıntı görecek.
Hı hı.
Şimdi Kanada tabii tekrar görüşme talep etti ya bir ay erteleme neticesinde. Hani onu göreceğiz nereye gideceğini. Fakat burada hani e, oyun teorisi mantığında baktığınızda o John Nash'in e, ünlü e, yani kaybet kaybet seçeneğini dünyaya empoze ederse Amerika da tabii kaybediyor.
E, yani e, nereden bir kere dünya ticareti geriye çekiliyor. Yani dünya ticareti geriye çekiyor. Amerika e, Amerika'da enflasyon, hani bu analizler daha çok tabii e, sıcak, yani ekonomik ekonometrik yapılan analizler, tam rakamlar her kesim açısından, her iki taraf, yani çoklu aslında, çoklu denge modeli var. İkili değil aslında, yani o yapılan denge modelleri ekonomide e, çoklu ülke ve çoklu sektör e, bazlı e, dinamik e, modellemeler, genel denge modellemeleri. Yani bu sonuçlara göre aslında Trump'ın e, yapacağı bu ilk hamlelerin de Amerika'nın gayri safi yurt içi hasılasına e, milyarlarca dolar negatif bir etki yaratacağı e, açık. E, Meksika.
Aynen. Yani ben ben geçen gün e, gördüm. C E O'lara sormuşlar tarifeler A B D büyümesi üzerinde ne kadar etkili olur diye. iki bin yirmi beşte yüzde bir buçuk, iki bin yirmi altıda eksi iki nokta bir yüzde puan A B D büyümesini düşürebilir diyorlar.
Yani atanı vuran alet haline gelebilir, bumerang haline gelebilir. Ama şu var.
İşte diyor oyun teorisi, iki araba birbirine karşı gelirse biri vazgeçmezse ikisi de karşılıklı çarpışacak.
Evet. Evet. Şimdi Evren'in de söylediği bir şey var. Şimdi e, bu kay, kaybet kaybet mantığı e, Trump da o geleneğin temsilen.
Evet.
Trump bir sıfırla Trump iki sıfır arasındaki ortak payda zaten bu. Hani Maslow diyor ya, elindeki tek araç çekiçse bütün sorunları çivi görürsün.
Hmm.
Aynen öyle.
Şimdi dünyaya böyle bakarsan bir müddet sonra o tarifeler de tersine döner. Amerika'yı büyük, eskiden büyük, yeniden büyük Amerika yerine Amerika Birleşik Devletleri, Amerika Birleşik Şirketlerine dönüşmeye başladı bir taraftan. Yani o açıdan baktığın zaman ke, te, özellikle teknoloji değil mi, tiranları falan.
Amerika teknoloji şirketleri başta olmak üzere. Evet.
Yani o yüzden kaybet kaybetten e, birlikte kazanalımından çok uzak bir döneme girmiş bulunuyor sanıyorum Amerika. Ne dersin?
Evet.
Yani şöyle bir şey var yani e, bir kere hani o Barış'ın söylediği rakamları okumadım ama hani e, bayağı iddialı yani o şekilde iki bin yirmi beş yılında yani e, yüksek o rakamlar, o kayıplar. E, o kadara o kadar yüksek kayıplara, ekonomik kayıplara e, Trump'ın tahammül ilk yılında özellikle tahammül edebileceğine ben inanmıyorum. Bu benim kişisel e, tahminim. Daha düşük kalacağını düşünüyorum. E, ama enflasyonda e, bir miktar, ama bu yine öyle yüzde bir, bir buçuklar falan olması e, bir yıl içerisinde çok şiddetli Amerika için. E, o kadar olmayacağını düşünüyorum ama e, elli baz puan bile olsa e, bu yıl için e, uzun vadeli, e, kısa ve uzun vadeli verim eğrisinin tabii durumuna göre e, yukarı hareket ettirecektir. E, Amerikan e, uzun vadeli faizlerinin mesela on yıllıkların yüzde beş e, seviyesine gelmesi veya biraz daha hatta üstüne çıkması Amerikan borsalarından başlayarak tabii Türkiye'yi de e, olumsuz yönde etkileyecektir. Yani doların e, kısa vadede gücünü koruması e, e, politikası bence devam edecek. Yani bu yılın ilk yarısı için söylüyorum. E, genel okumalardan ve e, piyasa e, verilerinden gördüklerim onu gösteriyor bence. Yani Euro dolar bir seviyesinin altına doğru bir hareket yapacaktır büyük ihtimalle.
Evet.
E, Avrupa hem e, faiz indirimine e, devam ederken Amerika e, beklemeye devam ederken. Dolayısıyla e, burada şey e, gümrük tarifesinden Türkiye'de bence olumsuz etkilenecek.